Rüya uykunun genel ve karakteristik özelliklerinden biri olup uykunun hızlı göz hareketi olan R E M dediğimiz adlı evreyle yakından ilişkili bulunan görsel ve işitsel algı ve duygulardır. Rüyaların biyolojik içeriği, işleyişi ve maksatları tümüyle anlaşılmış değildir. Rüyalara duyusuz algının bir türü veya nesnesiz algı olarak da bakılabilir. Çeşitli inanışlara ve tahminlere de neden olan rüyalar her zaman için ilginç ve daha da ilginç, ilginç, daha da ilginci rüya uyurken sıkılmayalım diye gördüğümüz şeylerdir. Literatürde şöyle geçer. Eski sevgiliye mesaj atmak için görüldüğü söylenen bahane. Rüyamda seni gördüm de iyi misin? Hayatın gerçeklerinden kurtaran uyku şovu. Bir nevi beynin ekran koruyucusu falan. Eskiden Windows'un vardı ya. Pipe vardı, Maze vardı. Günlük hayatta karşılaştığımız bazı zorlukların simülasyonudur rüya. Yani beynimiz boş durmasın diye öylesine gördüğümüz şeyler değil. Aslında çok önemli bir görevi var. Gerekli bilgiyi dizinleyerek kısa zamanlı bellekten uzun zamanlı belleğe geçmesini sağlıyor. Bir de Freud'a göre bilinçaltımıza ittiğimiz şeylerin ortaya çıktığı yerdir rüya. Rüyada sansür daha az ya hani. Bilinçaltımıza attıklarımızı sansürsüz ve apaçık görürüz. O nasıl bir anlatış ya? Freud mezarında ters döndü. Tamam, şöyle ki şimdi Freud'a göre rüyamızda gördüğümüz herkes aslında kendimiz. Yani bilinçaltımız her şeyi kendimizle özdeşleştiriyor. Her rüya direkt olarak sahibiyle ilgili. Yani düpedüz bencilce. Ne zaman rüyamda başka bir insanı görsem kendi egomun özdeşim yoluyla bu diğer kişinin arkasına gizlendiğini rahatlıkla varsayabilirim diyor Freud. Hatta rüyada uyanık belleğimizin ulaşamadığı bilgilere ulaşır hatırlarız. Yani aslında o buluttan bu buluta uçarken bilinçaltımızla boğuşuyor oluruz. Koşarak uçmaca diye bir şey var yani, ben rüyamda hep böyle koşar, fıtı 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 koşarak uçarsın. Bir de bazı rüyalar var ya, sırf rüya israfı.
Ulan rüyada para çıkışmaması ne demek lan? Rüya dediğin uçabildiğin, lazerle adam kesebildiğin, bütün fantastik hayallerini gerçekleştirebildiğin bir ortam değil mi Murat Cemcir?
Rüya enteresan konudur. Arkadaş grubunuzda toplandığınızda ortaya rüya ile ilgili bir konu atın. Mesela rüya içinde rüya görmek, Inception kafası falan deyin. En az üç kişi evet abi ya ben hep rüya içinde rüya görürüm. En az iki kişi konuyu rüyalarını yönetebildiğine bağlayacak ve en az bir kişi de o seçilmiş kişi olduğu için onu sona sakladım.
Rüyalarının gerçekleştiğini söyleyecektir. Tüm bunların geçerli bir açıklaması var ki o da Lucid Dream. Inception filminde hatırlarsınız, karakter rüya içinde rüyaya dalar ve o katmanlarda gerçekliği kaybetmemek adına kendilerine bir obje belirlerler. Leonardo DiCaprio'nun canlandırdığı başrol karakterinin sembol objesi ise bir topaçtır. Eğer ki topaç hiç devrilmeden dönmeye devam ederse rüya düzleminde olduğunu anlar ve neyin gerçek neyin rüya olduğunu bu sayede ayırt eder. Lucid Dream çoğu zaman astral seyahatle karıştırılır ama aslında farklı şeylerdir. Astral seyahat astral düzlemde gerçekleşir ve gerçekliği parapsikolojik açıdan çok daha farklıdır. Lucid Dream ise tamamen rüya aleminde gerçekleşiyor. Yani gerçek olmadığı kabul edilir ve normal rüyadan tek farkı rüyada olduğunu bilip o rüyayı isteğimizle yönetebilmemizdir. Bazen rüyada olduğunu anlarsın da hani aha rüyadayım dur bu fırsatı değerlendireyim der, metrobüse akbil basmadan binersin ya mesela. İşte o durum rüya kontrolüdür. Kimileri tam olarak rüyada olduğunu anladığı an uyanır, kimileri de kontrol etmeye devam eder. Lucid Dream dediğimiz bilinçli rüyayı geliştirmenin bir yolu var. O da tıpkı Inception filmindeki gibi bir obje belirlemek. Mesela hep taktığınız bir bileklik olabilir. Gün içinde ara sıra kolunuzda mı diye onu kontrol edip bilekliğin detaylarına dikkat etmeniz ve hatta bunu alışkanlık edinmeniz aynı alışkanlığı rüya sırasında da yapmanıza sebep olur. Rüya sırasında da bilekliğin detaylarını incelerken muhtemelen gerçek hayatta ezberlediğiniz detaydan farklı olacaktır. Çünkü rüya çoktan bilinçaltınıza karışmıştır. Belki de aynı bilekliği siyah değil de kırmızı olarak göreceksiniz ve bu sayede rüyada olduğunuzu anlayıp bilinçli rüyanın keyfini çıkaracaksınız. Rüyada gördüğümüz her şey aslında dünyamızın yansıması. Rüyanızda tanımadığınız birini göremezsiniz. Tanıdığımızı sandığımız kişiyi aslında gün içinde herhangi bir yerde kesin görmüşüzdür. Beynin rüyaları unutmasının sebebi gerçek hayatla sanal dünyası arasında devamlılığı koparmaktır. Eğer bütün rüyalarımızı hatırlasaydık hangi zamanın gerçek hangisinin rüya olduğunu ayırt edemeyebilirdik. Bu bana çok oluyor ya. Demek ki hep rüyalarımı hatırlıyorum diye. Ayrıca uykuda fiziksel vücudumuzun konumsal olarak yerini tayin edemeyiz. Rüya gören kişi rüyasında maceralara çıkarken gerçek vücudun yatakta yattığını fark edemez. Aynı şekilde beyinde gerçekleşen bu değişimlerden dolayı rüyada karar vermek ya da isteklerimizi yönlendirmek de kolay değildir. Uyanıkken sürekli aklımızdan düşünceler geçer. Beynimiz duygular, anılar ve davranışlar üretir. Bunların hepsi rüyada da olur ama değiştirilmiş bir beyin etkinliğiyle. Dış duyularımız sürekli faaliyet halindedir ve günlük hayattaki işlerimizi kolaylaştırmak için hiç durmadan çalışırlar. Mesela telefonun o irite edici alarmı çalarken rüyanda eş zamanlı olarak telefonunun çaldığını görüp telefon konuşması yapabilirsin. Şunu bir kapa Allah aşkına ya. Ya da çişiniz geldiğinde rüyanızda şelaleler görebilirsiniz.
Rüya görürken dış duyularımız susturulur. Tabi eğer tamamen kapatılmazlarsa. Belli noktadan itibaren dış duyular artık kapalıdır ve düşünceleri yönlendiremezler. Ama artık beynimiz anı, resim ve duyguları oluşturmaya başlamıştır. Beynimiz bu anılar, duygular ve resimler arasında bağlantı kurarak rüya dediğimiz senaryoları oluşturur. Bu senaryolar dış etkenlere göre şekillenir ve Freud'un da dediği gibi rüyayı görene rüyanız hayrolsun denir. Rüyamda macun kaplıcayla tanışıyordum ve beni çok gizli bir görev için Mominik Adası'na gönderiyordu. Burada birinden bir şey çalmamı istiyordu. Ne çalmam gerektiğini bana söylediğinde şok olmuştum. Şeyda Kumaş'a adlı bir yazarın kitabını yayınlanmadan ele geçirmeliydim. Kitabın adı ise Acunası Hayatlar ve Nafakır. Acaba evren bana bir mesaj mı vermeye çalışıyor demiş sayın izleyicimiz. Mominik Adası sizin çok fazla Survivor izlediğinizi gösteriyor. Bir an önce Survivor'ı ve saçma magazini bırakın. Eski krallıklarda bir ülkede düğün törenindeydim. Tören başlamadan sarayın önünden geçen seçim otobüslerini yuhalayan öfkeli bir halk vardı. Seçim kampanyası sunan otobüslerden krallığa son, devir değişiyor, Volkan Öge geliyor, Volkan Öge gidiyor sesleri geliyordu. Sizce oyumu kime vermeliyim? Bu size bir işaret. Artık boş kanalları izlemektense Volkan Öge'ye abone olabilirsiniz. Rüyamda Hazreti İsa'yı görüyorum. Yanına doğru gidiyorum ama büyük bir ışık huzmesi var. Gözlerim kamaşmış. Elini bana doğru uzatmıştı. Kulağına doğru ilişip aklımdaki tek soruyu sordum. Jesus Christ birleşik mi yazılır, ayrı mı yazılır? Derin uyku halinden çıkarken beyin dalgaları da değişmeye başlar ve gittikçe uyanık haldeki beyin dalgalarımıza benzer. Uykunun rüya görüldüğü kısım olan ve uykunun yaklaşık üçte birini kapsayan bu evreye R E M uykusu denir. Beyin bölgelerinin tekrar etkin hale gelmesi kısa dönem otobiyografik hafızayı değiştirerek rüya görmeyi, rüyaların içeriğini etkiler. Örneğin gün içinde duygusal bir olay tecrübe ettiysek R E M uykusu sırasında bazı beyin bölgelerimiz etkinleşir. Yapılan bazı çalışmalar sonucunda iyi bir gece uykusundan sonra kişilerin anagram bulmacaları ve zor problemleri çözme yeteneklerinde gelişme görülüyor. Kontrollü rüyanın başka bir özelliği de rüya gören kişinin rüyada uyanıkken olduğu kadar iyi bir mantıkla düşünme yeteneğine sahip olmasıdır. Kontrollü rüyada kişiler duygularını düzenleme yeteneklerine de sahiptir. Bir araştırmada katılımcılara onlarda farklı duygular uyandıracak kişilerin yüzlerinin fotoğrafları gösteriliyor. Olumlu ve olumsuz duyguların ortaya çıkmasına sebep olan bu fotoğraflar gösterildikten hemen sonra kişiler kısa bir süre uykuya dalıyor. Bu kısa süreli rüya esnasında R E M uykusuna geçen katılımcılar olumlu duyguları uyandıran yüzleri R E M uykusuna geçemeyenlerden daha iyi tanıyor. Araştırma R E M uykusuna geçemeyen kişilerde olumsuz duyguların daha fazla oluştuğunu, Ve R E M uykusunun olumsuz duyguları işlemede yardımcı olduğunu gösteriyor. Kontrollü rüyada insanlar sosyal ilişkileriyle ilgili uyanıkken olduğundan daha fazla düşünürler. Rüya gören kişiler rüya başına ortalama dört kişi tanımlar, kendisi hariç, ve kişiler arasındaki sosyal ilişkiler sıklıkla agresiflikle yakından bağlantılıdır. Bu konuda yapılan araştırmalar sonucunda rüyada ortaya çıkan agresifliğin sadece R E M uykusunda ortaya çıktığı görülmüş. Yani insanlar gün içinde deneyimlediği olayları ya da sinirlendiği şeyleri bilinçaltına atıyor ve R E M uykusunda bir şekilde ortaya çıkarıyor. Son olarak bilim insanlarının araştırmasıyla rüyaların psikolojiden etkilendiğini söyleyebiliriz ama herkesin bilmediği çok önemli bir dış etken var ki o da yorganın açık kalması. Yorgan açılıyor, sonra üşütüyorsunuz. Vay efendim rüyamda şunu gördüm de bunu gördüm. Gördüğünüz en saçma, yaratıcı ya da tuhaf neyse artık o rüyayı aşağıda yorumlara yazın. Anlatın valla. Hadi rüya dinleme hizmeti ayağınıza geldi. En yaratıcı rüyayı seçip yorumlara pinliyorum.